Yeni bir videodan selamünaleyküm dostlar. on dört Eylül Pazar. Hava patlak her zamanki gibi. Sezon başından beri düzgün bir havaya denk gelemedik zaten. Bugün nasip olanları göstereyim size. Önce kullanmış olduğum o iğneyi göstereyim. Zoka. Zoka'nın üstünde üç gram gezer. Hava estiği için normalde sadece zoka atıyorum. Zoka iki sıfır. Balıkları göstereyim nasip olanlar. dokuz tane. Bir tane lidaki var. Gerisi çupra. Boylar güzel. Yengeçlerinizi göstereyim. Şöyle. Bunları da suya atıyorum zaten. Av bitince. Şu kiloya yakın neredeyse. Bir tane de şurada var kiloya yakın. Buzlu olduğu için yamulmuş balıklar. Cümleten rast gelsin.